Ankara'da yerel seçim mesaisi hız kazandı. Gözler AK Parti ile MHP heyetlerinin yarın yapacağı ittifak toplantısında. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Denizli, Kayseri, Kocaeli ve Sakarya'dan gelen teşkilat üyelerine kimi belediye başkan adayı olarak görmek istersiniz diye sordu. Kapalı zarfta Erdoğan'a iletilen isimler aday tespit komisyonunda ele alınacakken AK Parti'de MHP ile yapılan komisyon görüşmeleri ise bu hafta devam edecek. Yarın iki parti heyetleri yeniden buluşacak. Büyükşehir, il ve ilçe belediyelerinde gösterilecek olası adaylar tartışılacak. Erdoğan'ın mecliste devam eden bütçe görüşmelerinin tamamlanması sonrasında yapılacak ilk grup toplantısında adayları açıklaması bekleniyor. Seçim beyannamesinin de 15 Ocak'ta kamuoyuna Erdoğan tarafından sunulması bekleniyor.
Anadolu'nun yiğit evladı.